Müdür Bey, Bandırma yeni bir Milli Eğitim Festivali'ne hazırlanıyor. Düşüncelerinizi alabilir miyiz? Neler olacak? Aileler, Bandırmalılar nelerle buluşacak bu sene?
Evet. Biliyorsunuz bu sene beşincisini yapıyoruz Milli Eğitim Festivali'nin. Ve bu Milli Eğitim Festivali artık gelenekselleşti, markalaştı. Bobitex'te bir marka şeyine giriyoruz. Bu Milli Eğitim Festivali'nde bu sene öğrencilerimizin bütün okullardaki 23 bin öğrencinin bir yıl boyunca yapmış oldukları çalışmaların şeyini sahneleyecekler, çalışmalarını gösterecekler. Bandırma ürünlerini ortaya koyacaklar, Bandırmalılarla paylaşacaklar.
Ürünlerini ortaya koyacaklar.
Bu biliyorsunuz öğrencilerimizin kendini gösterme ve kendilerini ifade etme şansı bulacaklar. Böylece çocuklar da ürünlerini bütün Bandırmalılara göstermiş olacaklar. Ve böylece sonunda da ben değerliyim diyecekler. Bandırma'da bu yetenek eğitimiyle ilgili, yani üstün yeteneklerin eğitimiyle ilgili ciddi çalışmalarımız var. Bu konuda Türkiye'ye örnek olabilecek kadar güzel çalışmalarımız var. İnşallah bunu bu festivalde bu şekilde daha da güzel göstereceğiz. Bundan sonra daha da bunu büyüterek seneye daha büyük boyutlarda bu Liseler Vadisi ile yapılmış bir çalışmanın sonucunda çok daha güzel bilim sanat merkezinin kurulmasıyla bütün Bandırma'daki öğrencilerimizin en iyi şekilde geleceğe en iyi şekilde hazırlanması için ortam hazırlayacağız diyoruz.
Tiyatrolar var efendim, sergiler var.
Tiyatrolar var, sergiler var, sportif faaliyetler var, ödüllendirmeler var, şiir dinletileri var. Bir yıl boyunca öğrencimizin yapmış olduğu bütün sosyal ve kültürel etkinliklerin, faaliyetlerin bir sunumu var.
Kaç öğrencimiz görev alacak?
Burada 8 bin üzerinde öğrenci Bandırma'da sahne alacak ama bu 22 bin öğrencinin eseridir. Yani tamamı bu festivaldeki bütün gösterimler tamamı 22 bin öğrencinin katılımıdır. Ha bunların içerisinde elenip de gelenler vardır, seçilip de gelenler vardır ama çalışmalar içerisinde bu festival çalışması bu şekilde devam ediyor.
Çok teşekkür.